Şu halılar da çok kirlendi, bence yıkatalım artık.
Ya hanım saçmalama, kış günü su aygırlığın tuttu yine.
Hem rezervler tükeniyor hem de kurumaz o halılar.
Bak ama komşum yıkatıyor, hem de kış günü kurutuyorlar.
Yine o zürafayı örnek alıyorsun, boynu uzun her yere uzanır onun.
Bizim ense kalın hanım.
Zaten bir kış ayında sudan çıkıyoruz. Bari oturalım, keyfimize bakalım.
İç portakal suyunu, yorma kafanı hanım. Kocam alemsin vallahi.
Komşum zürafa boynu uzun, iyi görür her şeyi, halıları dama asmışlar, kurutmuşlar. Güneşte komşum halı yıkama.
Halıyı komşum da yıkatmış. Zürafa komşum da yıkatmış, biz de yıkatalım. Komşum halı yıkama.
Mis gibi kokar her dama.
Yaz kış demeden gönül rahatlığıyla yıkama.
Yıkama!